Osman Ziya Sülün, namı diğer Sülün Osman 1923 yılında İstanbul'da doğdu. 1950 ve 1960'lı yıllarda yaptığı dolandırıcılıkla dolandırıcılar aleminin efsanesi haline geldi. Sülün Osman, Beyoğlu Tramvayı, Galata Kulesi, İstanbul Üniversitesi Bahçesi, kent meydanlarındaki saatler, şehir hatları vapurları gibi birçok kamu mallarını saf vatandaşlara kiralayarak ve satarak yaptığı dolandırıcılıklarla bu kadar da olur mu be abi, ne yaptın sen, nasıl becerdin denmesine sebep olmuştur. Sülün Osman yaptığı icraatleriyle o yıllarda kendisine hayran kitlesi bile oluşturmuş, tuhaf bir şekilde halk tarafından sevilmiştir. Hatta ve hatta cezaevinde alın teriyle yaşamak konulu verdiği konferans ile de tarihe adını altın harflerle yazdırmıştır. Galata Köprüsü'nü satmak üzereyken tesadüfen yakalanan Sülün Osman 1984 yılında Beyoğlu'nda bir otelde kalp krizinden vefat etmiştir.